Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün on birinci sınıf mesleki Arapça dersine devam ediyoruz. beşinci ünitedeyiz. beşinci ünitemizin başlığı El-İbadat, yani ibadetler. Birinci ünitemiz şu. Methul ila giriş, diraseti eğitimine, et-teşri'ül İslamiye, İslam fıkıh. Teşri fıkıh demek, İslam fıkıh eğitimine giriş. Kelimelerle başlıyorum.
التسجيل الخامس والثمانون. استمع إلى الكلمات ثم ضع دائرة حول الكلمة التي تسمعها. ألف، فريدة. باء، التقليد. تاء، الجمود. ثاء، متميزة.
Evet, kavramlarla devam ediyorum.
التسجيل السابع والثمانون. استمع إلى التراكيب ثم اختر الكلمة المناسبة مما بين القوسين وانطق العبارة. ألف، مصادر التشريع. باء، مصادر فرعية. تاء، الشريعة الإسلامية. ثاء، أئمة المذاهب.
Evet, sadece şurayı değiştireceğim arkadaşlar. Burayı ben Feride diye okuduğum için benzersiz kaynaklar yazmışım ama orası Feriye olacak. O da yardımcı demek. O yüzden burayı düzeltelim. Yardımcı yazalım. Yardımcı kaynaklar. Hani fıkıhta bir asil, asil kaynaklar var. Bir de yardımcı kaynaklar. O yüzden burayı size düzeltirsiniz. Şimdi metne geçiyorum.
التسجيل الثامن والثمانون. استمع إلى النص الآتي ثم اقرأه. الشريعة الإسلامية هي الأحكام التي شرعها الله لعباده لتنظم علاقة الناس بربهم وعلاقاتهم بغيرهم من الناس.
Evet. Eşşeriatül İslamiye, İslam şeriatı, şeriatı e, hiye ahkamün, hükümlerdir. Elleti şeriaha Allah. Allah'ın yasalaştırdığı, koyduğu hükümlerdir. Li ibadet, li ibadihi, kulları için. İslam şeriatı Allah'ın kulları için koyduğu ya da yasalaştırdığı hükümlerdir.
Li için demek, li tüzennime düzenlemek için, alakati ilişkilerini ennas insanların bir Rabbihim Rableriyle, insanların Rableriyle olan ilişkilerini düzenlemek için ve alakatihim ilişkilerini bi gayrihim minennas diğer insanlarla olan ilişkilerini e, ve insanların Rableriyle ilişkilerini düzenlemek için Allah'ın kulları için koyduğu, yasalaştırdığı hükümlerdir İslam şeriatı.
وقد تطور البحث في هذه الأحكام خلال ستة أدوار.
Evet. Ve gad tetevvera gelişmiştir. E, El bahsü fi hazihil ahkam bu e, hükümlerdeki konular gelişmiştir. Hilali boyunca sittete edvar altı dönem boyunca gelişmiştir.
وهي عصر النبي صلى الله عليه وسلم، وعصر الصحابة رضي الله عنهم، وعصر التابعين، وعصر أئمة المذاهب، وعصر التقليد، والعصر الحديث.
Ve hiye onlar yani o altı devri sayacak. Asr-ı Nebi peygamber dönemi, asır dönem demek. Asr-ı sahabe sahabe dönemi, asr-ı tabi'in tabiun dönemi, asr-ı eimmeti mezahip e, mezhep imamları dönemi, asr-ı taklit taklit dönemi ve asr-ı hadis hadis dönemi.
وقد درس العلماء أصول التشريع وذكروا نوعين لمصادر التشريع،
E, ve gad deresa öğretmiştir. El ulemayu alimler e, ulusu teşri fıkıh usulünü öğretmiştir. Fezekeru söylemişlerdir. Nev'ayni iki türünü li mesadir teşri e, fıkhın kaynakların iki türü olduğunu söylemişlerdir.
أصلية متفق عليها عند أئمة المذاهب الأربعة،
Asliye asıllar yani asıl kaynaklar müttefaka aleyha üzerinde ittifak ettikleri indel eimmel mesahip e, mezhep imamlarının üstünde ittifak ettiği, ettiği asıl kaynaklar. Erbaa dört. E, bunları şimdi sayacak dört tane kaynağı.
وهي القرآن والسنة والإجماع والقياس.
E, asıl kaynaklar dedik. E, mezhep imamlarının üzerinde ittifak ettiği asıl kaynaklar bunlar dörttür. El Kur'an, sünnet, icma ve kıyas.
ومصادر فرعية مختلف فيما بينهم.
Ve mesadiril fer'iyye yardımcı kaynaklar muhtelife çeşitlidir. Fiha beynehum onların arasından çıkan çeşitli yardımcı kaynaklar. Yani ikinci kaynak olarak birinci kaynaklar asli kaynaklar. Bunlar dörttür. Kur'an, sünnet, icma, kıyas. Bir de bunların arasından çıkan çeşitli yardımcı kaynaklar diye bu da ikinci kaynak oluyor. Yardımcı kaynaklar da ikinci kaynaklar olacak yani.
Şimdi e, sorularına geçelim. Birincisi arif, e, tanıt ya da söyle, e, eş, e, eşşer'iyel İslamiye, İslam fıkhını e, tanımını söyle ya da tanıt. Birincisi olacak arkadaşlar. Şurada İslam şeriatı Allah'ın kulları için yasalaştırdığı hükümlerdir. İnsanların e, Rableri ile ve diğer insanlarla olan ilişkilerini düzenlemek için Allah tarafından konulan hükümlerdir şeklinde şu kırmızıyla işaretlediğim yer birinci sorunun cevabı. İkiye geldiğimde üskür söyle, et edvari teşriiye, e, fıkıh dönemlerini söyle, elleti merra biha et, e, teşri'il İslam, İslam'ın geçirdiği, şu merra geçirmek demek, uğramak demek, İslam şeriatının uğradığı e, şer'i dönemleri, fıkıh dönemlerini söyle. Bunlar da neydi arkadaşlar? Peygamber dönemi, sahabe dönemi, tabiun dönemi, mezhep imamları dönemi, taklit dönemi ve hadis dönemi olacak e, şekilde sıralamamız gerekiyor. E, bu da diyor ki addit say, mesadir şer'i, fıkıh e, kaynaklarını say, el müttefeka aleyh, ha üzerinde ittifak edilen e, fıkıh kaynaklarını say. Neydi bunlar? Dört taneydi. Kur'an, sünnet, icma ve kıyas olacak. Üçüncü sorunun cevabı da. E, ikinci alıştırmamız arkadaşlar bir boşluk doldurma var. Bu e, şeyin aynısı, yani parçanın aynısı. Bakalım. Et-Teşrik-il İslamiye, İslam şeriatı hiye dırdır anlam veriyordu, hatırlayın burada. El ahkâmü elleti şeri'a Allahu li ibadihi. E, Allah'ın kulları için koyduğu hükümlerdir. Düzenleme, düzenlemek için, alakatil nas bir Rabbihim, insanların Rabbi ile olan ilişkisini düzenlemek için ve diğer insanlarla ilişkisini düzenlemek için, yani boşluğa gelmesi gereken kelimeler yazdım ben zaten. Metnin aynısı olduğu için hızlı geçiyorum arkadaşlar. İslam şeriatının devirleri şunlardır. Asr-ı Nebi peygamber dönemi, asr-ı sahabe sahabe dönemi, asr-ı tabi tabi'in dönemi, asr-ı eimmetine sahip dört mezhep imamları dönemi, asr-ı taklit taklit dönemi ve asr-ı hadis hadis dönemi. Şimdi yedinci soruya geçiyorum. Burada da doğru yanlış var. El kitabı kitap, yani kitaptan kasıt Kur'an ve sünneti sünnet, yani sünnet ve Kur'an. Mesadiran iki kaynaktır. Müttefeka ittifak edilen, aleyhima üzerlerinde, inde fukail müslümin, Müslüman fakihlerin yani fıkıh koyucuların, yasa koyucuların üzerinde ittifak ettiği e, iki kaynaktır. E, sünnet ve Kur'an doğru olacak. La yahtacu ihtiyaç duymaz. El Hanefi Hanefi bu mezhebi söylüyor. E, bir icma icmaya yanlış olacak. Hanefilikte de icma var. Tezummü edvarül e, işte kısma ayrılır. Et teşri e, fıkıh dönemi e, kısmı ayrılır. Seba edvari teşriiye dört fıkıh dönemi olmak e, e, pardon yedi. yedi fıkıh dönemine ayrılır diyor. E, fıkıh dönemleri. Fakat burada kaç diyordu? Sitte altı. Dolayısıyla bu o yüzden yanlış. Yani sayıdan dolayı yanlış olacak. Evet, S'ye geldiğimizde S yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü el kıyasu kıyas min mesadiril muhtelife fiha çıkarılan çeşitli kaynaklardandır diyor ama kıyas nerede sayıldı? Asli kaynaklardan sayıldı. Dolayısıyla bu e, türü yanlış verildiği için yanlış olacak. Şimdi bu e, ünitemizin Dil bilgisi konusuna gelelim arkadaşlar. Burada kâne ve benzerlerini işleyeceğiz. Diğer ismi bu fiillerin e, nakıs fiillerdir. Şurada zaten kitabımızda nakıs fiiller olarak geçiyor. E, Şimdi nakıs fiiller e, bir fiilin başına gelerek onlara kendi anlamlarını e, katarlar arkadaşlar. Bunlar isim cümlesinin başına da gelebilir, fiil cümlesinin başına da gelebilir. Her birinin anlamı birbirine yakınken çok e, küçük farklılıklarla birbirinden ayrılırlar ve ayrılırlar ve başına geldikleri cümleni cümleye kendi anlamlarını katarlar. Mesela kâne idi, yani tek başına oldu anlamı da var ama genelde fiilin başına geldiği zaman dı di anlamı idi anlamı katıyor. Mesela elberde, elberdü şedidün, soğuk şiddetlidir gibi bir cümleyi ben kâne elberdü şediden diye yazarsam soğuk şiddetliydi. Ne yaptım? Ona hemen bir dı eki vermiş oldum kâneyi başına alarak. Veya e, ketebe yazdı demek ama kâne ketebe dersem yazdıydı, yazmıştı gibi bir anlam veriyorum. Veya yekra'u okuyor demek ama kâne yekra'u dersem okuyordu. Ne yapıyorum? Şimdiki zamanı hemen dı ekini ekliyorum. Şimdi bu konuya kâne ve benzerleri denmesinin sebebi kânenin anlamını gördük. Hani dı, di anlam veriyordu veya oldu anlam veriyordu. Kâneye benzeyen diğer fiiller de tıpkı kâne gibi e, fiile etki ederler. Yani kânenin e, cümlede yaptığı değişikliğin aynısını yaparlar. Fakat anlamları çok e, az bir değişiklikle birbirinden farklıdır. Mesela sare tıpkı kâne gibi fiilin başına, isim cümlesinin veya fiil cümlesinin başına gelir ama kâne de oldu anlam verir ama bir de dönüştü anlam verir. Yani hem oldu hem dönüştü anlam veriyor. Mesela buraya şunu okuduğum zaman el berdü şedidün, soğuk şiddetlidir. Bunun başına ben sare getirdiğimde sare el berdü şediden dediğim zaman e, soğuk şiddetlendi, yani şiddetliye dönüştü. Dönüştü, dönüştü anlamı kattığı için onu verebiliyorum. Ama genel itibariyle bunların hepsi olduğu anlam veriyorsunuz. Ama dikkat etmem gereken şey şu. Kâne e, geçmiş zaman anlamı katarken diğerleri e, bu geçmiş zaman anlamı vermeyebilir. Ona dikkat etmem gerekiyor. Yani her birinin tek tek anlamı var ama e, cümlenin başına geldiği zaman gramer açısından yaptığı etki aynı. Yani e, onu da yeri gelmişken şöyle anlatayım. Mesela şu cümlede arkadaşlar değişen şey şu. Şedidün neye dönüşmüş? Şediden olmuş. Şimdi kâne bir isim cümlesinin başına geldiği zaman nasıl hareket edeceğim? Öğeleri nasıl ayıracağım? İsterseniz ona bakalım. Çünkü gelecek bundan sonraki konularda. Mesela el berdü şedidün. Soğuk şiddetlidir. Ee, bu bir isim cümlesi. İsimle başladığı için. Ben biliyorum ki el berdü kelimesi müpteda, şedidün kelimesi de haber olacak. Doğru mu? Şimdi bunun başına ben e, kâne getirdiğim zaman artık şöyle isimlendiriyorum bunları. E, el berdü kânenin ismi, şediden kânenin haberi. Yani artık buna ait olan bir cümle olduğu için. Şimdi kânenin ismi, kâne ismini değiştirmezken elberdü, bakın burada elberdü şeklinde gelmiş. Haberini, haberini mansup yapar. Yani şedidün <clears throat> tekil bir kelime nasıl mansup olur? Son harekesinin üstün yapılmasıyla mansup olur. O yüzden şediden diye okuyorum.
Fiillerde değil arkadaşlar. Yaptığı şey isim cümlesinde, unutmayın. İsim cümlesinin başına geldiği zaman kâne haberini ne yapıyormuş? Mansup yapıyormuş. Gramer açısından da bunu unutmayın. Bunların hepsi arkadaşlar sare, leyse, esbaha, emsa, etha, zalle, bate, madame ve mazale, bunların hepsi tıpkı kâne gibi isim cümlesinin başına geldiği zaman haberleri ne yapıyorlar? Mansup yapıyorlar. Bu yüzden bu konuya zaten kâne ve benzerleri deniyor. Her birinin anlamı birbirine yakın. Çok az bir farklılık var. Şimdi teker teker anlamlarına bakalım mesela. Kâne cümlenin başına geldiği zaman ne anlam veriyormuş? Geçmişe çekiyor. İdi, oldu anlam veriyor. Sare de oldu anlam verir ama aynı zamanda dönüşlü anlamı katar. Leyse bunların içerisinde tek olumsuz anlamı olan e, ek, o da olmadı veya değil anlamı verir. Esbaha da oldu anlamı verir fakat burada ya daha yeni oldu ya da sabah vakti oldu anlamı katar. Emsa gene oldu demek ama akşam vakti oldu demek. Etha gene oldu fakat ne zaman oldu? Kuşluk vakti. Zalle oldu demek evet ve hala da devam ediyor. Olmaya da devam etti anlamı verir. Bate de gene oldu demek ama ne zaman oldu? Geceleyin oldu. Gece vakti oldu anlamı verir. Mazal, madame süresince boyunca anlam verirken mazale de henüz hala anlamları verir arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar bir isim cümlesinin başına geldiği zaman o isim cümlesinin haberini nasb ettiği için aynı gramer kuralı dahil, <laughs> kuralına dahil olduğu için bu konuya kâne ve benzerli olarak isimlendirilmiş. E, anlamlar birbirine benzer. Sadece zaman farkları var şunlarda. Bir iki tanesinde anlam birbirinden farklı. Mazale, madame ve leyse de olduğu gibi. Şimdi bir iki örnek verip ben kitaptakine geçeceğim. Mesela Ahmet mektup yazdıydı. Şimdi ketebe fiili zaten biliyorum ki geçmiş zaman mazi. Bir de bunun başına ben kâne getirdiğim zaman e, yazdıydı, yazmıştı, mişti geçmiş zaman gibi bir anlam katabilirim. E, burada Ahmet <clears throat> e, kânenin ismiyken ketebe diye başlayan kısımda kânenin haberi oluyor arkadaşlar. Yani isim cümlesinin başına e, şuradan itibaren isim cümlesi olduğu için. Mesela Sare ile ilgili bir cümle kuralım. Elbise kısaydı. Şimdi es-sevbü kasirun dediğim zaman elbise kısa ama Sare'yi başa aldığım zaman elbise kısalaştı, kısaya dönüştü. Çünkü Sare'nin ne anlamı vardı bir de? Dönüşlülük anlamı vardı, hatırlayalım. E, bahçe güzel oldu. Esbahat oldu anlamını katıyordu. Yeni bir durumdan bahsediyor. Demek ki de önce güzel değilmiş. Ben bunu anlıyorum. Yeni bir durumdan bahsettiği için esbaha. El hadikatü cemileten. Bakın dikkat etmem gereken hepsinin sonunu nasıl okuyorum? Üstünü okuyorum. Çünkü e, burada değil. Şunların ikisinde özellikle. Çünkü e, kâne ve benzerleri isim cümlesinin başına geldiğinde haberini nasb ediyordu. Buna dikkat edeceğiz. Etha kuşluk vaktini işaret ediyor. Eşşâri müzdehimen. E, cadde kalabalık oldu. Vakit bildirmek istiyorsanız özellikle etha diyebilirsiniz ama direkt oldu diye de tercüme yapabilirsiniz. Hani illa kuşluk vakti olduğunu belirtmek istemiyorsanız genel anlamları bunların genel tercümeleri oldudur. Yani sârenin, esbahanın, emsanın ama özellikle vakit belirtmek istiyorsanız yani akşam vakti oldu diye belirtmek istiyorsanız onu tercümede belirtebilirsiniz.
Ama vakitte belirtmek istemiyorsanız direkt oldu diye bakın hepsi oldu diye tercüme ediliyor. Gördünüz mü? Farklı olmasına rağmen birbirinden. Burada zalleyi biliyorum. Zallet neydi? Devam etti anlamı veriyordu. Mesela anne sabırlı olmaya devam etti. Burada tercüme yaparken devam etmek anlamını vermek için özellikle zalle kullanılmış. Dolayısıyla onu o şekilde tercüme yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kitabımız konuyu nasıl işlemiş ona gelelim. Şimdi fiiller ikiye ayrılır. Bu tabii ki birinci e, ders olduğu için burada sadece fiillerin ikiye ayrıldığını ve nakıs fiiller ve tam fiiller olmak üzere ikiye ayrıldığını gösteriyor. Nakıs fiillere örnek mesela kâne. Bu, bunlara ne demiştik kâne ve benzerlerine? Bunlar aynı zamanda gramerde nakıs fiiller olarak da geçiyordu. Bir de tam fiiller. Tam fiiller şu ana kadar gördüğümüz işte ketebe, dehale, halece gibi e, fiiller. Ama kâne ve benzerleri dediğimiz şunlar nakıs fiiller olarak ezberlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında kalanlar nakıs fiil değil. Sadece buradakiler nakıs fiil yani. Ee, mesela örnek olarak ne vermiş? E, tettefiku fiili var. Burada tutarlı olmak. Bu tam fiil. Sebeka fiili var. Burası da e, önceki, önce olmak, önce, öncekiler, önce e, olmak gibi tercüme yapılır. Bu da aynı şekilde bir e, tam fiil ama kâne nakıs fiil. Ne yapar? Bunların başına geldiği zaman onların anlamını geçmişe çeker. E, mesela şuradaki örneklere bakalım. Ahkâmühâ mütemeyyiz. Onun hükümleri e, mütemeyyiz benzersizdir şeklinde tercüme yapıyorum. Sare ne anlam veriyordu? Dönüştü. Oldu anlam veriyordu. Saret ahkâmühâ mütemeyyizeten dediğim zaman onun hükümleri benzersiz oldu diye tercüme yapıyorum. Benzersizdir değil, benzersiz oldu. Çünkü sare neydi? Oldu anlam veriyordu. Şimdi sare, kâne ve benzerlerini içine girdiği için kâne ve benzerleri ne yapıyordu nakıs fiiller? Haberini nasb ediyordu. Burada haber hangisi? Ahkâmühâ e, müpteda, mütemeyyizeten haber. Dolayısıyla mütemeyyiz kelimesini bakın tü'ydü. Neye dönüştü? T'ye dönüştü. Mansup yaptı. Buraya geldiğimde arkadaşlar e, medbunuha içeriği salihün doğrudur. Liküllü zaman ve mekan geçerlidir. Yani tüm zaman ve mekanlarda içeriği geçerlidir diyor. Şimdi bunun başına ben etha getirdiğim zaman yani kâne ve benzerlerinden birini getirdim. Bir nakıs fiil getirdim. Oldu anlamı katıyor. Şimdi burada illa kuşluk vakti anlamı vermiyor. Hani e, oldu anlamı vermesi için burada etha'yı tercih etmiş. Onu getirmiş. Yani serbestiz biz hangisini getirmek istiyorsak o noktada sıkıntı yok. Etha'yı yazdım. Şimdi bu cümlede öznemiz ne arkadaşlar? İçerik. İçerik kelimesi artık etha'nın burada ismi diye anılıyor. Burada müpteda derken burada artık etha'nın ismi diyeceğim bu kelimeye. Cümlenin öznesi olan müptedaya. Bu ne arkadaşlar? Geçerli. Bu da haber. Haber haberin burada müpteda haber diye isimlendirirken işte metmunuha kelimesi müpteda, salih kelimesi haber. Burada artık metmunuha'ya etha'nın ismi, salihan kelimesine de etha'nın haberi. Hatırlayalım kâne ve benzerleri haberini ne yapıyordu? Nasb ediyordu. Dolayısıyla burada salihan bakın hemen ne olmuş? Salih, salih kelimesi salihana dönüşmüş. El vahyu vahiy, el ilahi, ilahi vahiy.
Masdaruha onun kaynağıdır. Ee, burada arkadaşlar kâne'yi getirdiğim zaman başına biliyorum ki nakıs fiil ne yapacak? Haberini nasip edecek. Haber hangisi? Şimdi şurada müptedaki kelimeden oluşmuş. İlahi vahiy e, şeklinde gördüğümüz gibi bu artık kâne'nin ismi. İki kelimeden oluşabilir sonuçta. İlla tek kelime gelecek diye bir şey yok. Sonuçta burası kâne'nin ismi. Burası haber. Burası artık yeni cümlede kâne'nin haberi. Dolayısıyla burada masdaru diye okurken burada neye dönüşüyor? Masdara diye okumam gerekiyor. Onun kaynağıydı diye de tercüme yapıyorum. Çünkü kâne ne anlam veriyordu? Dı, di anlamı veriyordu. Geçmişe çekiyordu anlamı. Şimdi dokuzuncu alıştırmaya geldiğimde arkadaşlar ben de diyor ki fiillerdeki altı çizgili fiillerin e, nakıs mı yoksa tam fiil mi onlara bakacağız. Mesela burada leyse. Leyse neye giriyordu? Kâne ve benzerlerinden birine giriyordu. Dolayısıyla bu nakıs fiildir. Hemen şöyle geliyorum. Nakıs. Kâne zaten adı üstünde kâne ve benzerlerinden birine giriyor. Dolayısıyla nakıs. Ama sa'ade fiili yardım etti demek kâne ve benzerlerinin içerisinde değil. Dolayısıyla tam fiil. Yani hazar destek verdi demek o da tam fiil. Yani sadece şunların içerisine giriyor mu girmiyor mu diye bakmamız lazım. Bir fiilin nakıs olup olmadığını anlamak için bunlardan biri ise nakıs, değilse tam fiil. Yani o anlamda basit bir alıştırma. İsterseniz tercümelerini verelim. Burada zaten e, İsra suresi otuz altıncı ayetin tercümesi var. Hakkında bilgin olmayan şeylerin ardına düşme. Leyselek olmayan, senin olmayan. Burada leyse ne anlam veriyor? Değil, olmadı anlamı veriyor. Kâne e, dıdı anlam veriyordu. Ettüvelü devletler, el İslamiyyü İslam. İslam devletleri idi. Bakın kânenin anlamı neydi? İdi anlam veriyordu. Neydi? Devleten vahiden. Tek bir devletti. Burada İslam devletleri kânenin ismi iken devleten vahideten kânenin haberi. O yüzden bunları mansup okuyorum. Sa'ede yardım etti. Ahmedül fukara'e. Ahmet fakirlere yardım etti. Burada herhangi bir nakıs fiil olmadığı için ince, bu şekilde incelememe gerek yok. Nehada destek verdi. El gaidü komutan et-tayyibe devletteki devletin iyiliğine destek verdi. Bu şekilde tercüme yapalım. Şimdi bir boşluk doldurma var. Bakalım. Gadimen eskiden. Eğer eskiden diyorsa arkadaşlar mutlaka neyi seçiyorum? Kâne'yi. Çünkü bunlar içerisinde bunlar içerisinde anlamı geçmiş olan sadece kânedir. Kâne. Anlamı geçmişe çeken sadece kânedir. Gadimen eski, eskiden kâne idi. Et-talimi eğitim fil mesacit camilerde. Eskiden eğitim camilerde idi. Eğer bir fiilin başına gelmiyorsa da kâneyi dı, di veya oldu anlam veriyorum. Ahmet ganiyen, Ahmet zengin oldu diyeceğim. Esbaha diyebilirim. Sare de diyebilirim. Dediğim gibi bunların hangisini kullanacağım bana kalmış. Ethala diyebilirim. Bunlar birbirini yerine kullanabilir. Şimdi Ahmet zenginleşti. Yani sare bir dönüşüm e, bildiriyordu ya, bunu da kullanabilirim burada. Sare Ahmet'u ganiyen. Ahmet zenginleşti veya esbaha oldu demekti. E, Ahmet e, zengin oldu diye de kullanabilirim. Burada dikkat etmem gereken şey ne? Ahmet Esbaha'nın ismi, ganiyen Esbaha'nın haberi. Artık müpteda haber diye ayırmıyorum da e, is, işte buradaki fiilin ismi ve haberi diye ayırıyorum. Buradaki nakıs fiilin. Ve mutlaka esbaha, kâne ve benzerlerine girdiği için de esbaha haberin ne oluyor arkadaşlar? Bakın burada gördüğümüz gibi e, mansup oluyor.
Ee, buraya geldiğimde arkadaşlar e, el an şu an sare el hattü vazihan. Şu an hat açılmış oldu. Açıldı veya e, açıldı diyelim veya açılmış oldu diyelim. İkisi de olur. Hiç fark etmez. Burada sare kendi benzerlerine giriyor. Dolayısıyla el hattu kelimesi sarenin ismi, vazihan kelimesi sarenin haberi ve gördüğünüz gibi mansup olmuş. Mansup, mansup demek arkadaşlar tekil kelimelerde son harekeyi üstün yazmak demek. Onu da hatırlatalım. Burada etha dedik. Ethat dedim. Çünkü bunların içerisinde verilmiş olan tek müennes T ile şuydu. Şimdi bunları müennes yapmanın sonu bunların sonuna cezimli bir T eklemektir. Yani kâne, kânet, sare, saret, leyse, leyset şeklinde cezimli bir T eklediğimiz zaman e, nasıl yazalım onu? Şununla yazalım olmadı. Şöyle cezimli bir T eklediğim zaman bunlara bunları müennes yapmış oluyorum. Madamet, mazalet, batet, zallet bunların hepsi müennes oluyor. Orada da e, burada da ethat müennes geldiği için, bakın şurada müennes geldiği için tek müennes kelime de bu. O yüzden direkt bunu buna getirdim. Ethat oldu. Essema gökyüzü mümtiran, mümtiraten yağmurlu oldu. Neden üstün okuyorum? Çünkü Esbaha'nın haberi ne olmak zorunda? Üstün olmak, mansup olmak zorunda. Peki devam edelim arkadaşlar. Burada bir dinleme metnimiz var. Dinleyelim beraber.
التسجيل التسعون. استمع إلى النص الآتي ثم اقرأه. لقد جاءت شريعتنا لتكمل الشرائع السابقة، وصارت أحكامها متميزة من غيرها، وأضحى مضمونها صالحا لكل زمان ومكان، فقد كان الوحي الإلهي مصدرها.
Evet. Lekat caet <clears throat> gelmiştir. Şeriatüna, şeriatımız, fıkhımız ve tükmile tamamlamak için eşşeri'a sabika önceki şeriatları tamamlamak için şeriatımız gelmiştir. Ve saret oldu. Nedir burada? Hemen bir nakıs fiil gördüm. Ahkamüha onun hükümleri oldu. Mütemeyyizeten neden ten diye okuyorum? Çünkü buradaki sarenin haberi bu. Ne oldu? Seçkin oldu. Benzersiz oldu. Bin gayriha diğerlerinden. Diğerlerinden benzersiz oldu. Ve etha gelene anlam veriyordu. Oldu. Medmunuha onun içeriği, salihan geçerli, likülli zaman ve mekan tüm zaman ve mekanlar için onun içeriği, onun içeriği geçerli oldu. Ve kat kânel vahyu ilahiyyü masdaraha onun kaynağı da ilahi vahiydi dedim. Şimdi benden şunu istiyor. Nakıs fiilleri bul ve onların işte başındakini silip tekrar yaz diyor. Mesela saret arkadaşlar dönüştü anlam veriyordu. Saret ahkâmühâ mütemeyyizeten. Onun hükümleri benzersizdi. Benzersiz oldu. Ben burada sareyi attığım zaman geriye ne kalıyor? Ahkâmühâ mütemeyyiz, mütemeyyizetün oluyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sonunu artık burada Çift üstündü, mansuptu. Burada şöyle okuyacağım. Mütemeyyizetün diye okuyacağım. Ahkamüha mütemeyyizetün. Anlam verirken de onun hükümleri benzersizdir anlam veriyorum. Ama burada anlam verirken ne diyorum? Onun hükümleri benzersiz oldu. Çünkü sarenin anlamı ne? Oldu, dönüştü anlam veriyordu. İkinci kelimeye bakarsam etha demiş. Etha'yı sildim. Tekrar yazacağım. Medmune, medmunüha onun içeriği salihun diyeceğim. Tekrar bu çift üstünü siliyorum elifle birlikte ve salihun yazıyorum arkadaşlar. Çok basit olduğu için yazma gereği duymadım. Salihun ha'yı yazıyorsunuz normal, sonra da bu şekilde okuyorsunuz. Çünkü neden? Bunun zaten mansup olma sebebi başına etha almasından dolayıydı. E kaldırırsanız tekrar bu şekilde okumanız gerekiyor. Kâne'yi sildim. El vahyu ilahi ilahi vahiy mastaru ha üstündü. Nasıl okumam lazım? Zamirleri gramere dahil etmiyorum hiçbir zaman. Zamirden hemen öncekine bakıyorum. Onun kaynağı oldu. Ee, şuraya bir geleyim. Mesela şuradaki gibi bakın. Şunların aynısını yazıyorsunuz yani. Bunların aynısını şurada gördüğünüz şu içeriğin aynısını şuranın cevabı olarak yazıyorsunuz. Tamam mı? Şurasının cevabı olarak yazıyorsunuz. Hani yazamazsanız diye ama söylediğim şekilde de yaparsanız zaten çok basit bir şekilde yapmış olursunuz. Son alıştırmaya geliyorum. Yani e, siz bunları katarsanız yani sari, etha'yı ve kâneyi eklediğiniz zaman cümleye bunların anlamlarını vermek zorundasınız. Ama bunları kaldırdığınızda geriye sadece isim cümleleri kalır ve onları dır dir şeklinde. Şöyledir, böyledir. Çünkü isim cümleleri böyle tercüme yapılıyor. Onun hükümleri benzersizdir, kaynağı geçerlidir, vahiy iki kaynağıdır gibi yapmanız lazım.
التسجيل التاسع والثمانون. استمع إلى النص ثم املأ الفراغ بفعل مناسب. نسخت الشريعة الإسلامية الشرائع السابقة وتميزت بصفات خاصة، منها أنها صالحة لكل زمان ومكان، ومنها سهولتها ويسرها، وأنها تحقق مصالح العباد.
Evet. Bakalım. Nesehat kaldırdı. Neshetmek, kaldırmak. Bir hükmü artık hükümsüz hale getirmek, kaldırmak demek. Nesehat kaldırdı. Eşşeriatül İslamiye, İslam şeriatı kaldırdı. Eşşerai sabika, önceki şeriatları, İslam şeriatı önceki şeriatları kaldırdı. Ve e, temeyyezet bi sıfatil hassa, kendine öz sıfatlarla öne çıktı. Temeyyeze öne çıkmak demek. Minha onlar, enneha şüphesiz ki o saliha geçerlidir. Likülli zaman ve mekan, tüm zaman ve mekan için geçerlidir.
E, ve minha e, suhuletuha ve yusruha ve o basitleştirdi, basitleştirir ve kolaylaştırır. Ve enneha o e, tuhakkahu gerçekleştirir. Masalihil ibad kul, e, kulların iyiliğini gerçekleştirir. Şüphesiz ki o ve enneha şüphesiz ki o e, tuhakkiku gerçekleşir, gerçekleştirir. Masalihil ibad kulların maslahatını yani iyiliğini gerçekleştirir. E, suhuletuha basitleştirir, yusruha da kolaylaştırır anlamı veriyor. Bunu da tekrar etmiş olayım. Peki. E, beşinci ünitenin ikinci dersinde görüşürüz arkadaşlar.